Eşcinsellik belası. Öncelikle söyleyeyim. Eşcinsellik bir hastalık değil, sapıklıktır. Bu duruma hastalık olarak bakmak sapıklığa karşı bir acıma ve sempatiye sebep olur. Ve toplum nezdinde masumlaştırılır. Renkli renkli bayraklar ve sembollerle, gökkuşağı amblemi ile sapıklık masumlaştırılamaz. Kurulan oyun çok büyüktür. Adım adım Allah'ın haram ve yasak kıldığı faaliyetler meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Dün faizi, içkiyi, kumarı normalleştirdiler. Bugün eşcinsellik normalleştiriliyor. Yarın ise pedofili yani sübyancılık normalleştirilecek. Olmaz, mümkün değil demeyin. Çünkü yirmi sene önce eşcinselliğe böyle söylüyorduk. yüz sene önce de faiz, kumar, zina için böyle söylüyorduk. Bugün geldiğimiz noktaya bakın. Her koyun kendi bacağından asılır veya bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyin. Böyle düşünceler bir Müslümanın düşüncesi olamaz. O yılan bugün sana dokunmasa bile yarın illa dokunacaktır. Hayat öyle çok renkli değil, siyah beyazdır. Emirlerden ve yasaklardan oluşur. Kıymetli insanlar, çocuklarımız ve nesillerimiz çok büyük tehlike ve tehdit altında. Farkında mıyız? Televizyonlarda, sosyal medyada ve özellikle dizi ve film platformlarında her izlediğimiz yerde bir eşcinsel karakteri karşımıza çıkartıyorlar. Ve bunu sanki bir insan hakkıymış gibi sunuyorlar. Çocuklarımız bunları izliyor, gençlerimiz izliyor, beğenilen, sevilen karakterlerle karşılarına çıkartıyorlar. Dizilerde, filmlerde bu karakterleri canlandıranlar hep dürüst, güvenilir, cana yakın, sır taşıyan modeller olarak karşımıza çıkıyor. Yani oyun çok büyük, çok dikkatli olmamız gerek. Biz çocuklarımızı sokakta bulmadık. Onlara sahip çıkmalıyız, ilgilenmeliyiz. Bu sapık yapılar tamamen yurt dışından ve Avrupa'dan ciddi miktarlarla fonlanıyorlar. Söyledim ya, oyun büyük. Bu milleti bozmaya çalışıyorlar. Gelin bu oyunlara dikkat edelim. Ailemizi ve neslimizi koruyalım. Bunun bir sapıklık olduğunu unutmayalım ve çocuklarımıza bu durumu muhakkak uygun bir dil ile anlatalım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.